Merhaba, bu video konuşmayan, konuşamayan, iletişim kuramayan otizmli çocukların şiddet davranışlarına yönelik bir video. Birçok kişi çocuk konuşmuyor ve şiddet davranışında bulunuyor diye söylüyor ya da çözüm aramaya çalışıyor. Keşke bir tek cümleyle, bir tek teknikle bu çözülebilse. Ama bunun kaynağını bilmemiz gerekiyor. Şiddet davranışının kaynağı %99 oranla konuşmayan çocuklarda iletişim eksikliğidir. Çocuk kendi ihtiyacını ifade edemediği için, kendi isteğini ifade edemediği için şiddet davranışına başvurur. Bu çok farklı şekillerde olabilir. Yani bir şeyi almak istiyordur veya bir şeyden kaçmak istiyordur ya da duygusal bir sebep vardır. Ancak bunları ifade edemediğinde ve karşı taraf da bunu anlamadığında, algılayamadığında çocuk maalesef şiddet davranışına başvurmak zorunda kalıyor. Çünkü kendini de ifade edemiyor sözel olarak veya başka hiçbir şekilde edemiyor. Burada bir yetişkin olarak sizin yapmanız gereken en önemli şey çocuğun kendisini ifade etmesine olanak sağlayacak bir sistem geliştirmeniz. Bu sistemi geliştirmeden maalesef bu şiddet davranışına yönelik bulacağınız herhangi bir çözüm başarısız olacaktır nihayetinde. Geçici süre başarılı olsa bile daha sonra yine başarısız olacaktır. Bunu kesinlikle size söyleyebilirim. Çünkü çocuğun bir ihtiyacı var ve bunu ifade edemiyor. İfade edemediği için de illaki tekrar o şiddet davranışına başvuracaktır. Nasıl peki çocuğun kendini ifade etmesini sağlayabilirsiniz? İşaret dili kullanabilirsiniz. YouTube kanalımda videolar da var. PECS resimli iletişim sistemi başlatabilirsiniz. Başka alternatif iletişim sistemleri de başlatabilirsiniz. Yani bu gittiğiniz yere bir resimler dosyasını götürmek de olabilir. Buzdolabının üstüne yapıştırdığınız birkaç resim de olabilir. Ancak çocuğun o resimleri size göstermesi, size o resimleri alıp vermesi ya da size o götürüp o resimleri göstermesi gerekir. Çocuğun temel ihtiyaçlarını da unutmayın lütfen. Tuvalete gitmek olabilir. Buradan çıkmak istiyorum. Hayır demek olabilir. Bilmiyorum, anlamıyorum gibi şeyler de olabilir. İlla ki nesne olarak düşünmeyin lütfen. Bunun dışında bir de ödül sistemi geliştirirseniz bu da çok işe yarayabilir. Çocuğun istediğini anlarsınız ama ödül